Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kuş Ajansı'nın yeni videosuna merhaba. Arkadaşlar bugün kuş bakmanın maliyeti, sakin limon, kuş bakmanın maliyeti ve içinde neler olmalı, kafesin içinde neler olmalı, ona bakacağız. Şimdi şöyle, kafesim benim böyle ama normalde dikdörtgen kafesler de var. Sakin. Oynaması için limon, bak kameraya. Maşallah yazmayı unutmayın yorumlarda. Ben açıklamaya şu an uygun bir baktığım set, bu eşyaların seti olsun, güçlendiricisi olsun, gaga taşı olsun, gagasını pürüzletmesi için olsun, yemli olsun falan. Hepsi olan bir set buldum. Açıklamada var o set. Ama tünekleri hariç. Tünekleri kuşçuya gidip ama odun olmasına dikkat edin. Çünkü plastik olunca ayakları uyuşuyor. Ama tahtadan daha iyi oluyor. Bir de sebzelik de var içinde. Bir de şöyle ben ataşla tutturdum bunu buraya. Böyle oyuncaklar almayı unutmayın. Gagasıyla böyle taşıyor falan, oynuyor bununla yani. Böyle oynayacağı şeyler kesin olsun. Kafeste ortalama 50-60 lira. Onun haricinde aşağı dökülen benim kafeste özelliği de şu. Aşağıda çekmece gibi. Aşağı bıraktığı pisliği alabiliyorsun. Çekelim. Bakın şurada. O pisliği çekiyorsun, alabiliyorsun. Onun haricinde şöyle bahsedeyim. Kuşlar da muhabbet kuşları. Yavru almanızı öneririm. 80 lira maliyeti ortalama 80-85 arası. Yavru kuş almanızı tercih ederim. Niye soracaksanız. Çünkü yavru kuşlar daha çok adapte oluyor kendi konuşmasına. Bir ay, 2 ay içerisinde konuşmaya başlıyor. Bizim şu an birkaç aylık ama tam konuşturamadık nedense. Onun haricinde sık sık durduğunuz bir odada olsun. Mesela en çok mutfakta duruyorsanız mutfağın güzel bir kenarında yapın. Ayarlayın ona. Kafesine koyun. Ya da balkonda duruyorsanız böyle buraya koyun. Küçük kuş gel. Gel.
Arkadaşlar kameralara çok düşkün. Telefonu herhalde çok seviyor. Onun dışında ilk aldığınızda hemen elinize gelmez. Hemen elinize gelmeyi beklemeyin. O yüzden biraz alışacak, dediğim gibi birkaç aylık olduğu için. Onun haricinde şöyle azıcık. Sebze tür şeyleri çok severler. Havucu bıçakla tam bölerek değil, kareler halinde getirerek verin veya elma, marul, lahana, o gibi meyveleri başka videomda daha detaylı anlatacağım onları. Gördüğünüz gibi hemen geldi. Çok seviyorlar. Şöyle hemen yesin birazcık. Gel bakalım. Şu an sende durmak istedi. Sebzeliğine şuradaki gösterelim. Şuradaki şeyi şöyle takıyorsunuz kenar tarafına ve sebzeyi böyle koyuyorsunuz ama ilk birkaç gün yemez. Alışınca yemeye başlar. Şöyle koyuyorsunuz. Genellikle yiyor ama elinizde daha çok yer. Benim limon da öyle. Daha çok elimde omzuma geliyor. Daha çok elimde daha çok yediği için ben omzuna daha çok şeyler veriyorum mesela. Gel. Gel bakalım. Gel, video çekiyorsun. Onun haricinde güçlendirici bunların suluk zaten belli. Suluk su içtiği yer. Yemlikleri belli. Onun dışında demeyi unuttum. Setinin içinde ballı yemi olsun, normal yemi olsun. Bunlar da var. Yemlerden ben karışık yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bölmelere ayırdım. Burada normal yemim var ama bundan çok az katıyorum çünkü yemiyor. Bu kızıştırıcı. Bu daha çok canlı tutuyor onu. Bu da kumu. Kuş kumu. Bunu yiyerek daha çok bu da kuş kumu sindirmeye yarıyor. Hemen koştu tabii yemini. Burada da ballı yemi. Bundan 1 kilo var. Bu azaldı ama yanında ilk gönderiyorlar. Böyle gönderiyorlar yemi de artı olduğu için. Şöyle hemen kapatalım. Göster. Kapatalım çünkü bu durmayacak rahat. Asıl yemi o sarılı olan gördüğünüz ilk başta. O kumu, o da ballı. En çok bunlardan yiyor benim kuşum. Onun haricinde ne oldu bak? Aha. Korktu.
Sen orada dur. Onun dışında banyoluğu var. Banyoluğunu genellikle kuş satan yerlerde olur. Kuş satan yerlerde banyoluğu var. Onu demirine takacaksınız. Yavaş yavaş banyo edecek. Kendisi alışacak banyo etmeye. Banyo etmezlerse her yerleri hep kaşınır, tüy, mikrop oluşumu olur. Daha detaylı videosunu başka videolarımda detaylı olarak anlatacağım zaten dediğim gibi. Bu kadar. Bugün hem evde kuş bakmanın maliyeti diyorum. Evde kuş bakmanın kafeste neler olmalı hem de kuşumuza gösterdik size. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim asıl kanalım var, oyun kanalım, onu da açıklamada bulabilirsiniz. Ve dediğim gibi altta linkte de yoruma da o linki bırakabilirim. O set dediğim gibi yem olan, yiyecek olan falan set. Onu da linke koyacağım. Bakmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın birinci kanalıma. Video burada sona ersin. Görüşürüz.